Yeterli. Yeterli. Fazla bile. Kömürümüz azalmış. Şuradan toplayalım. Şuradan toprağımız var mı bizim? Şu toprakları toplayalım abi. Farm yaparız. Biz bir farm yaptıydık da öldük. Hiç önemli değil. Önemli değil. Şuradan biraz toprak toplayalım. Taşın oradan gideceğim. Bu biyom, biyomu sevmedim. Bu tarafa gideceğim. Aha. Aha. İşte bu. İşte bu. Devam abi. Devam abi. Oğlum nedir bedavaya getirdik. Lan bu portalı önceden görseydik ya. Oy. Lan neler varmış. Şunları at abi. Fire Protection. Silk Touch. Şunları bir uzaklaştır ya. Baltayı kullanırız abi ağaç kesmede. Diamond baltamız gitmesin. Mending. Mending ne demek bilmiyorum. Silk Touch. Bunları falan kullanırız. Ee, şunu atalım. Tüy dursun. Ok yaparız. Hatta şu an ok yapalım abi. Yapabiliyorsak. Envanterde yer açılsın. Çok güzel. Yerimizi açtık. Şöyle. Gerek yok. Mending diyor. Mending ne demek ya? Isıtma mıydı? Neydi? Lan. Hızlı mı kazmaydı? Neydi? Bir bakalım. Şunu. Ne oldu? Neyse ama şöyle kullanalım. Oğlum ne oluyor? Canı doluyor. Aha. Çok güzel. Canı dolan kazma gelmiş lan. Böyle bir şey var. Eski Minecraft'ta yoktu arkadaşlar. Ben bu bir yedi sürümünde falan bayağı bir oynadım. O zamanlarda yoktu. Hatta bir beşte falan da oynadım. bir beş, bir altı, iki, bir altı iki hatta. O zamanlarda var ya, of lan ne zamanlardı be. Bak şu an kırılmayan kazma gelmiş abicim. Olsun, istifade ederiz. Sıkıntı yok. Şöyle adaya madaya bir yere taşınalım ya. Daha cool. Anlatabiliyor muyum?
Bu ne abi? Sağ tık oluyor mu? Sol tık. Ana. Aa, Nether portalını yakabilirdik diyecektim de. Gerek yok ki. Gerek yok ki. Tamam. Şunu kıralım. Haydi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Gemiyle mi gitsem? Gemiyle mi gitsem? Gemiyle gideyim ya. Bu dandik biyomdan uzaklaşmam lazım. Osuruktan teyyare. Osuruktan teyyare. Selam söyle yare diyare. Yani şöyle gidiyoruz ya. Şöyle. Şeker kamışı da toplayalım bir yandan. Bu ne kanka? Bir yandan şeker kamışı toplamak lazım. Şöyle bakına bakına gidelim. Kitaplık falan lazım kanka. Benden geldi arkadaşlar bildirim. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Şeker kamışı yok abi. Bu biyom nasıl bir biyom ya? Ben o yüzden sevmiyorum. Şeker kamışı yok. İşte hayvan az doğuyor. Bak şöyle yeşillik olsa fena değil bak. Yeşillik olsa en azından şeker kamışı bilmem ne ıvır zıvır. Bak yeşilliğe geldik gibi. Nereye? Oo. İşte bu. Güzel abi. Şöyle bir bakınalım. Bakınalım be. Dört tane kalmış berimizde. Beri, beri farming yapalım. Beri farm. Aha domuzlar. Envanter o kadar dolmuş ki alamıyorum. Güzel güzel güzel. Şimdi de bere ekeriz abi. Bir de ev yaparız şuraya. Bence bura güzel. Şu taşlık yere ev yaptım ben. Nereye yapayım evi? Lan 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 oğlum orman yanıyormuş. Ne var orada? Yatağı da yaptık bu arada. Şu etleri yeriz ya o kadar. Gel bakayım. Şunları at abi. Ne var başka atabileceğim? Lan oğlum altta battık.
Gel bakayım. Gel bakayım. Sen ne ya? Sen ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Poğaça var. Börek var. Ne bakıyorsun? Siz neye baktınız? Poğaça var. Börek var kardeşim. Neye bakıyorsun? Oo, yemeğe, yemeğe çözdük. Yemeğe çözdük. Yemeğe çözdük. Yemeğe çözdük. Yanan yere bir bakayım. Lav falan mı var? Şu baltayı ha kırsak iyi. Geldik hemen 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 evimizi yapalım arkadaşlar. Hem gece oluyor hem yatağımızda yapabiliyoruz. Şöyle dört olsun. Doğaçlama bir ev. beş iki üç dört beş. Yani böyle bir şey yapalım. Yalnız cam yok şu an. üç iki üç. Efendim anne.
Çay yapayım mı, istiyorsunuz mu diye sordum.
Yap anneciğim.
İyi o zaman.
iki üç dört. Koyun doğmuş. Direkt şu an hemen yatak yapayım. Uyuyayım da. Sabah olsun. Gündüz yapalım. Evet. Gündüz oldu ve evimize devam edelim şöyle. Fazla gittik. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi şöyle devam ediyoruz. Burası böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Şuralara aslında kütük mü koysak gerek yok. Şimdi şöyle zemini kazsak mı ya? Aman. Neyse kazalım. Ev fena olmuyor ya. Fena olmuyor. Ev güzel oluyor. Zemini sonra da yaparız aslında. Şu üstü yapalım da. Şöyle. Devam abi.
Şu meşaleyi alayım. Süper. Şunları kıralım abi. Ev fena olmadı. Şöyle yapsak nasıl oldu? Güzel güzel güzel.